Sen nasıl Galatasaraylı oldun? Hayırdır? İnşallah dedim kuzey takımları gelmez de kim gelirse gelsin dedim artık. Mourinho kim ya? Sen hayırdır? Temassız alırım ben. Çok net. Tartışmaya kapalı. Gayet güzel gol. Bana işimi mi öğretiyorsun la? <laughs> İşim mi? Bana işimi. Bacağına fatto bene. Ona perdo ciare. La drasia yabancı hakem o hakem o.
Bir daha benim taklidimi yapmasın, bilmem ne olmasın kardeşim, öyleydi böyleydi, soytarılar bilmem neler.
Emre Bol, seni Allah kahretmesin. Sen beni Batile Beli'ye gelmiyorsan farfar Emre. Evet. <laughs> Konuşacağız değil mi?
Konuşacağız. Emre Bol yollarda bu hafta Sakarya'da. Sakarya'nın Sapanca ilçesindeyiz. Çok özel bir sürprizim var sizlere. Hadi şimdi hep birlikte sürprizimizin yanına gidelim. Evet, az önce sizlere söylediğim sürprizim şu anda yanımda. Kim var? İsmail Baki var. Nasılsın, iyi misin?
Çok iyiyiz. Çok teşekkürler. Siz nasılsınız efendim?
Neredesin böyle şatonda bizi karşıladın bugün, sağ olasın.
Tabii şatomdayım şu anda. <laughs> Her zaman iş iş çalış çalış olmaz. Biraz da şato. <laughs>
Ya şaka bir yana arkadaşlar, harika bir yerdeyiz bugün. Sakarya'nın Sapanca ilçesinin, Sakarya zaten çok güzel, Sapanca da harika bir yer.
Zaten.
Neresi burası?
Burası Mahmudiye Resort.
Mahmudiye Resort.
Mükemmel bir yer.
Hakikaten çok güzel bir yer, çok beğendim.
Ben hep buraya geliyorum.
Ben buraya mutlaka geleceğim.
Gel mutlaka.
Mutlaka geleceğim. Harika, harika bir yer arkadaşlar.
Tavsiye ederim.
Sizlere de tavsiye ediyoruz. Mutlaka buralara gelin. Evet İsmail, tabii ki beni gördün, aklına ne geldi? Öyle komedyenliği falan bırakacaksın artık. Futbol, spor konuşacağız seninle.
Tabii.
Hangi takımsın?
Ben Galatasaraylıyım.
Nereden böyle Galatasaraylı oldun sen ya? Yani sen hayırdır?
Seni kim Galatasaraylı yaptı?
<laughs> Seni kim Galatasaraylı yaptı?
Sanki sen nasıl Galatasaraylı oldun? Hayırdır? Ya biz babadan Galatasaraylıyız yani. Ama babam bizi şöyle büyüttü. Mesela Fenerbahçe, Beşiktaş kim olursa olsun hani Avrupa'da maç olduğu zaman hep böyle o takımı desteklemiştir. Biz de ondan görmüşüzdür, biz de desteklemişizdir yani. Manchester United'ı Fenerbahçe yendiği zaman <clears throat> 96 senesiydi galiba. 1-0 yendi ya yıllar sonra ilk defa Bolic'in attı.
Bolic'in attığı gol var böyle.
İlk defa yenilmişti Manchester United. O maç evet 40 yıl sonra.
40 yıl sonra.
Babam kalkın dedi tura gidiyoruz.
Biz Galatasaraylı değil miyiz falan modundayız. Yani küçüğüz, yani genciz ya.
Evet.
Kalkın lan dedi, tura gidiyoruz. Bindirdi bizi. Fenerbahçe için tur attık yani.
Helal olsun vallahi. Bu işte esasında taraftarımızın sanki böyle olması daha doğru, daha iyi yani, değil mi?
Böyle olması lazım. Tabii ki böyle olması lazım.
Evet, şimdi sen biliyorum futbolu çok yakından takip ediyorsun. Bu sene nerede?
Oynadım da ben. Real Madrid. <laughs> Şaka yapıyorum ben. Barcelona. <laughs> Yok, amatör oynadım yani.
Hangi bölgede oynuyordun?
Şöyle söyleyeyim, kale hariç her yerde oynattı beni hoca o zaman. <laughs> Çünkü çok sağlam defans yapıyordum. Çok süratliydim. Kanatlarda oynuyordum. Orta sahanın ortasında oynuyordum. Oyun kurucu olarak oynadım. Santrafor oynadım. Hepsinde oynadım. Stoper,
Sanki şöyle bakıyorum da sana bir bek, yani sağ bek.
sağ bek çok oynadım. Ve oynadığım süre boyunca bir tane sarı kart yedim. O kadar zaman oynadım. Defans, %80 defans oynadım ya. Bir tane sarı kart yedim. O da niye biliyor musun?
Neden?
Tacı onlara verdi, topu yere sert vurdum diye.
Vay anasını ya.
Vallahi bak, kimseye böyle dalıp top almaya çalışmazdım. Çünkü çok süratliydim. Ne yapacağını tahmin edebiliyordum. Mesela tak alıyordum ayağından. Hiç gerek kalmıyordu damlı girmeye.
Anladım. Nasıl buluyorsun bu sene Galatasaray'ın transferlerini?
Galatasaray transferleri şöyle daha göremedik yani tam olarak. Jelerti daha oynamadı. Zaten hani genç yaşına rağmen tecrübeli olduğunu biliyoruz. Bizim maçta da fena oynamamıştı. İyiydi mesela o Şampiyonlar Ligi maçında. Gabriel Sara videolardan gördüğüm kadarıyla iyi bir ayak belli yani. Hücum olarak şutları iyi. Gol katkısı var, asistleri var, güzel, pasları güzel. Batshuayi onu zaten tanıyoruz. Yani bir de üç büyüklerde oynayan tek yabancı herhalde.
Evet öyle, bir de yani ben hem Beşiktaş gönderdiğinde hem de Fenerbahçe gönder, ya bu adamı niye gönderiyorlar kardeşim diye düşünüyorum yani.
Değil mi?
Çok tuhaf bir transfer oldu bence.
Ben de şaşırdım biliyor musun? Fenerbahçe nasıl bıraktı dedim hatta. İlginç geldi yani. Abi Batshuayi iyi adam yani.
Bence de iyi adam.
Çok kurtardı Fenerbahçe'yi geçen sene mesela sonradan girip.
Evet.
İlginç. Onun dışında Fenerbahçe'nin transferleri mesela Maximin iyi adama benziyor. Müthiş müthiş bir futbolcu belli. Zaten Newcastle'dan büyük paraya gitmiş herhalde o Arabistan'a mı gitmiş oradan?
Evet.
Onun haricinde Nesyri ama Nesyri de iyi adam biliyoruz yani.
En-Nesyri var. Onu daha tam göremedik. O da ama iyi adam yani. İyi adam.
Şimdi o adam açılırsa çok iş yapar o da. İyi golcü bence. Bence çok iş yapar. Bana öyle geliyor.
Yani Beşiktaş'ı da gördün, Fenerbahçe'yi de gördün. Tabii hala şeyler devam ediyor, transferler devam ediyor ama hani ne düşünüyorsun bu sene yarışın içerisinde kimler olur, kimler erken havlu atar?
Beşiktaş da çok iyi transferler yaptı. Rafa Silva'sı,
Immobile,
Immobile'si, Paulista değil mi?
Paulista.
Yanlış söylemeyeyim. İyi adamlar yani. Daha da birisi daha geldi. Bilmiyorum, onu tanımıyorum da.
Daha da yapacaklar transfer bu arada.
Şimdi mesela o 5-0'lık maçta Süper Kupa maçında mesela şimdi maçın skoru 5-0 ama hani 5-0'lık bir futbol aslında yoktu.
Bitmedi sezon transfer.
Yani Beşiktaş adına. Galatasaray çok kötüydü. Yani bir tane iyi adam yoktu yani Galatasaray'da o gün iyi oynayan. Torreira bile düşün yani hiç kötü oynamayan adam bile kaç tane pas hatası yaptı.
O gün kötü oynadı. Evet.
Ya ben inanamadım. Bir şey mi yediler de içtiler de ne bileyim zehirlendiler mi? Ne oldu bu? Bir şey oldu yani herhalde.
Tanıyamadın takımı.
Tanıyamadı. Yakışmadı yani. Hiç yakışmadı. Ama ilk lig maçında Torreira iki kişilik oynadı. Kendini affettirdi, ben sana söyleyeyim yani.
Ya zaten farklı bir oyuncu, farklı seviye bir oyuncu yani. Yani Şampiyonlar Ligi maçı var önümüzdeki dönemlerde. Young Boys'la karşılaşacak Galatasaray. Herhalde geçer diye düşünüyorum yani, en azından benim tahminim o.
Normal şartlarda geçmemiz lazım yani Young Boys'u. Ben şeyden korktum. Kuzey takımları denk gelirse yandık. Çünkü onlar hazır oluyor ya bu mevsimde.
Evet, evet.
Tromsø faciası var biliyorsun.
Evet, var, var.
Yani Molde var, doğru.
Fenerbahçe'nin Molde var.
O inşallah dedim kuzey takımları gelmez de kim gelirse gelsin dedim artık. Young Boys'u duydum, tamam dedim. Onların da bir işte zemin problemi var. Suni çim. Deplasmanda yani onların sahası. Guardiola bile önceden gitmiş takımı alıştırmak için yani. Demek ki öyle yapmak lazım. Önceden gidip nasıl top nasıl gidiyor, nasıl topa vurduğun zaman şiddeti nasıl.
Sadece bir antrenman yapabiliyorlar böyle durumlarda. Birkaç antrenman yapmak lazım, doğru söylüyorsun.
Evet, daha fazla orada topla haşır neşir olmak lazım. Ona göre hareket etmek lazım. Profesyonel düşünmüşler yani mesela.
Şimdi Sayın Başkanım,
Ya şöyle bakayım. Söyle.
sizin bu Mourinho getirecektiniz.
Evet.
Ali Bey de getirdi.
Ben getirdim.
Ali Bey getirdi.
Ben getirdim.
Ya sözleşmeyi Ali Bey imzalattı.
Olabilir. Ben anlaştım diyorum bak. 10,5 ama o kaça anlaştı o? O kaça anlaştı? Ben aslında daha ucuza anlaştım da Mouse'dan dedim şu kavada yarısını ben vereceğim demedim mi?
Daha mı ucuz anlaşmıştınız? Dediniz.
Dedim. Ama şartlar şöyle olursa dedim. Ne dedim onu hatırlamıyorum da. <laughs> Şöyle olursa yarısını öderim demedim mi dedim.
Evet. Dedin.
Ben ona tek çekim alırım kredi kartımla. Mourinho kim ya? Sen hayırdır? Temassız alırım ben.
Başkanım, başka ne transferler yapılması gerekiyor Fenerbahçe sizce?
Bence şimdi fena, fena takım olmadı da fena değil takım da bir oturması lazım. Bir oturtması lazım. Çünkü o Lille maçı ben ilk yarı gördüm dedim aha dedim yine başladık. Yine aynı tas aynı hamam da Mourinho'yu da getirsem olmuyor mu acaba diye bir düşünmedim değil. Ama biraz zaman gerekiyor.
Bu arada ben başkanlık seçimlerine niye katıldım onu söyleyeyim mi?
Neden katıldınız başkanım?
Ben zaten başkan olmak istemiyordum. Şundan dolayı. Yani biraz silkelensinler. İsmail Kartal'la devam ediyorlardı. Ben Mourinho'yla anlaştım deyince hemen ben anlaştım diye ona gitti oraya ben şey hemen.
Yani sizin sayenizde alındı diyorsun.
Evet. Benim sayemde. Yoksa 99 puan toplamış İsmail Kartal. Başarısız mı? Devam ediyordu az da. Ben karşı takım iyi.
Başkanım siz de Aykut Hoca'dan devam ediyordunuz.
Aykut Hoca evet devam ediyordum. Ama Aykut Hoca da fena oynatmıyordu yani takımı. Bu takım çok kaliteliydi. Onun için böyle 99 puan oldu ben sana söyleyeyim. Olympiakos maçında gitti Ferdi, İsmail Yüksel ilk 11'e koymadı ilk yarı. 3-0 oldu. Ondan sonra nasıl kurtaracaksın? Sen Olympiakos'u elersen zaten konferans kupası değil mi?
Evet.
Onu alırdın zaten sen. Olympiakos nedir ya? Şimdi bunlar kimdir ki o bizi yenecek? Beni delirtmeyin bak söyle.
Şimdi Erman Hocam.
Ha söyle.
Bir de bizim ayrıca da yorumcumuz Erman Hoca, bunu senin özellikle dikkatle seyretmeni diye istiyorum.
Söyle. Ha.
Bu hafta Batshuayi'nin bir pozisyonu vardı.
Ha.
Offside mı değildi falan diye bütün hakem dünyası ortadan ikiye bölündü. Tabii sen Galatasaraylısın. Nasıl bir cevap vereceksin?
Erman Hoca'ya soruyorsun, sen diyorsun Galatasaraylı. Ben Ankara güçlüyüm la.
Peki o pozisyonla ilgili yorumunuzu merak ediyorum.
Çok net gol. Çok net. Tartışmaya kapalı. Gayet güzel gol. Bence.
Hocam bence orası offside var orada.
Sana göre offside. Sen hakemsin ya. Sen eğitim veriyorsun ya hakemi. Hakem benim la. Sen bana işimi mi öğretiyorsun la?
<laughs> Lan!
İşimi mi? Bana işimi.
Ya hocam. <laughs>
Ha, ben sana diyor muyum senden iyi röportaj yaparım diye. Baya gol. Buz, buz gibi.
Hakem dünyası ikiye bölündü bu arada. O niye oluyor?
Hocam, demek ki yarısı bilmiyor hakemliği. Bilen de yapıyor, bilmeyen de. Ha, sen de yorum yapıyorsun. Ha, sen futbol adamısın, yaparsın. Ama hakem başka bir şey. Orada Allah'a bağlısın sen. Kimseye bağlı değilsin. Allah'a bağlısın. Hak, hukuk, adalet neyse onu vereceksin. Bu. Bunu yapmazsan zaten küfür de ederler. Oradan da girerler, buradan da çıkarlar. Eyyamcı da derler. Ben de çok eyyamcı dedim. İşi biliyorsa devam. Bu. İbrahim Hacı Osmanoğlu bana dedi, hakem komitesinin başına geç, MHK'nin.
Neden geçmediniz hocam?
Ben dedim, söz verdim kendi kendime, geçmem. Geçmeyeceğim dedim. Başka federasyon başkanları da bunu söyledi hocam bana. Onları da kabul etmedim. Şimdi kabul edersem onlara ayıp olur dedim.
Hocam sanki böyle biraz görevden kaçıyorsun gibi geliyor bana. Sallamak daha kolayına geliyor gibi geliyor bana ama bunu seninle özel olarak tekrar konuşacağım.
Sallamayı seviyorum hocam. Çok iyi sallarım.
Hocam bir de çok iyi yemek yaptığınızı biliyoruz sizin.
Yaparım. Çok güzel. Kabzımı aldım.
Ama çok da iyi yemek yaparım. Anlarım hocam. Hıyardan domatesten anlarım. Hıyara hıyar derim, domatese domates. Limona da limon derim hocam. Çünkü kabzımalım.
Bugün bize bir yemek yapacak mısın hocam?
Size çok güzel yumurta yapayım ben.
Bize bildiğimiz tereyağında yumurta.
Ha.
O biraz basit kaçar hocam ya.
Erman usulü.
Erman usulü.
Farklı.
Ha, tamam.
Duygumu katacağım.
Tamam, biraz sonra izleyeceksiniz hep beraber. Erman Hoca ile beraber yumurta yapacağız. Güzel şöyle tereyağında Erman usulü bir yumurta.
Sarı kartın sarısı gibi sarısı olacak bak. Göreceksin hocam. Kırmızıyı koyarsam o menemen oluyor.
Domates.
Domates koyarsam menemen oluyor. Ama biz yumurta yapacağız.
Peki frekans değiştirmek adına soruyorum bunu. Hocam Olympiakos'a gitti, Panathinaikos'a gittiniz. Panathinaikos'ta esasında çok pek de başarılı bir sezon geçirmediniz. Şimdi tekrar Türkiye'ye döndünüz. Hedefleriniz nelerdir?
Şimdi daha önce Fiorentina'da gittik. Orada Milan'a gittik. Başarılı olduk, olmadık tabii. Orasını az çok biliyorsunuz yani. Ama Panathinaikos olayı biraz farklı. Farklı. Şimdi orada baktım daha çok hak yeniyor. Bizim hakemlerimizin hakikaten hakkını yemişiz. Yabancı hakem var orada. Yabancı hakem, yabancı hakem diye tutturuyoruz ya. Orada var. Ama daha kötü. Ben sana söyleyeyim.
Bizim hakemlerimiz daha iyi diyorsun.
Ben sana söyleyeyim.
Türkiye'de çok şikayetçiydiniz hakemlerden.
İşte onu diyorum. Demek ki daha beterin beteri var. İtalyanların bununla alakalı da bir atasözü var. Acıana fatto bene, una perdo chiare. Da yabancı hakem o hakem o. Denize düşen yılana sarılır gibi olduk yani. Şimdi arkadaş orası daha kötüymüş. Yabancı hakem çare değil. Ha vara koyarsın. Bir tane vara koy. Ama ortada yöneten hakem kendi hakemin olacak. Olay bu.
Hiç böyle seni arayan oldu mu? Yani Fatih Hoca, Erman Hoca ya da taklidini yaptığın isimlerden böyle arayıp da ya teşekkür ediyorum hakikaten çok güzel yaptın taklidimi diyen oluyor mu?
Oldu. Ha onun haricinde Erman Hoca ile beraber işte maçımızı yönetti. Halı sahada gır gır şamata yaptık. Fatih Hoca ile muhabbetimiz oldu yine.
Tepki gösteren oluyor mu böyle ya babacığım yapıyorsun ama ben istemiyorum falan diyen oluyor mu?
Ya sana bir şey söyleyeyim. Bugüne kadar hiç yoktu. Yıllar evvel Taklidini ilk yaptığım bir kişi var. Türkiye'de ilk yapan benim onun taklidini. Bir tane benim televizyon şovum vardı. Orada bal reklamı skeci yaptım ben. Yelkovan bal diye sallama bir isim yani, tamam mı? Yelkovan, öyle bir şey yok. Ertesi gün yayınlandı. Ertesi gün menajeri aradı. Normalde kendi arar yani arkadaşım.
Evet.
Dedi ki Nihat dedi dava açacak Yelkovan firmasına.
Aa, Nihat Doğan. Nihat'tan da iyi görüşürüz. Nihat da esasında ya niye böyle bir şey yapıyor?
Ya benim de arkadaşımdı ya. Aramız iyiydi yani. Ondan sonra dedim ki kardeşim öyle bir firma yok. Bulabilirsen git dava aç dedim yani. Ne demek dedim bu şimdi. Gerçek reklam mı zannettiler? Ne yaptılar?
Ha, kafa karışıklığı olmuş.
Ondan sonra işte
Bir daha benim taklidimi yapmasın, bilmem ne olmasın kardeşim, öyleydi böyleydi, soytarılar bilmem neler.
Nihat, ayıp etmişsin güzel kardeşim benim. Bak taklidini yapılması çok değerli bir şey bu arada.
ya bir de ilk yapan benim Türkiye'de. Benim kıymetimi bilmesi lazım abi. Yani ayıp yani. Olmaz.
Eskiden siyasileri çok fazla yapıyordu. Rahmetli Levent Kırca falan çok yapardı.
Tabii.
Tabii o biraz makyaj falan da katıyordu içerisine.
Makyaj o. Ses yapmıyordu, makyaj da o. Tabii eskiden Turgut Özal'dı, işte Erdal İnönü, Necmettin Erbakan'dı.
Erdal İnönü, Süleyman Demirel rahmetli, hepsi rahmetli oldu. Evet.
Yani ben de yapıyordum. Ben de yapıyordum. Ama şimdi yeni nesil tanımaz yani çok.
Tanımaz tabii. Güncelliyorsunuz değil mi kendinizi de tabii?
Tabii.
Gerçi bu çok böyle karikatürist tipi artık yok eskisi gibi sanki ya.
Eskiden daha çoktu ya hakikaten. Şimdi gerçekten mesela atıyorum Ali Koç taklidi yapamam yani.
Yapamazsın. Nasıl yapacaksın?
Çünkü ses tonu, mimikleri farklı olması lazım ki bana bir dona vermesi lazım. Yok abi.
Biraz daha böyle karikatür tiplerin gelmesi lazım.
Tabii mesela Şansal abi de çok yapılırdı.
Aa, Şansal abime de selamlar buradan canım abim.
Aman hocam hıyarı mıyarı karıştırmayalım diyordu ya. Şimdi arkadaş hıyar bu ya diyordu. <laughs> Erman Hoca aman hocam hıyarı karıştırmayalım.
Ahmet Hoca'ya da yaptın galiba sen değil mi?
Ahmet Hoca şey ya çok yok o da değil aslında değil.
O da çok şey değil.
Şöyle yaparsın da bakın beyler hani bu tarz çok fazla böyle devam edecek gibi değil yani o hani sen bilmem ne falan yok o zor.
Ha.
Yani şöyle zor yaparsın da ben iki kelime söylersin yapıyorum dersin. Bazıları öyle yapıyor.
Yok.
Ben öyle sevmiyorum abi.
Kadın taklidi yapabiliyor musun?
Ben kadın taklidi yapmıyorum abi.
Hiç yapmadın mı?
Ya benim ses tellerim uygun değil bilmiyorum.
Bülent Ersoy uygun mu acaba?
Yok.
Ona da mı değil?
Bülent Ersoy denesem belki yapardım da her 10 kişiden 11'i yaptığı için Türkiye'de mide bulandırıcı artık yeter yani.
Evet, yapmıyorsun.
Çok fazla yapıldığı için ben o yüzden denemedim bile biliyor musun?
Bence yaparsın.
Murat Övüç taklidi yapmaya başladım biliyor musun? <laughs> Ben normalde yapmıyordum da bizim bir arkadaş vardı ya yaparsın dedi.
Aa!
Ya boş ver yapmayayım boş ver. Ya bir dene dedi. Bir kere denedim öyle bir iki. <laughs> Seni Allah kahretmesin. Ne <laughs> yapıyorsun sen burada? Fır fır diye. <laughs> Bak ilk defa burada yapıyorum ha. <laughs> Sana özel.
Emre Bol, seni Allah kahretmesin. Sen beni Batile Beli'ye gelmiyorsan farfar Emre. <laughs> Tik tak seni.
<laughs> Evet efendim. Sevgili İsmail, bizi ağırladın tatilinde de olsa.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Estağfurullah.
Tabii şu yumurtayı mutlaka yapacağız.
Tabii.
Ondan sonra tekrar konuşuruz.
Evet. <laughs> Konuşacağız değil mi? <laughs> Evet.
Konuşacağız. Hadi arkadaşlar yemek yapmaya gidelim.
Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun. Haydi.
Hadi de haydi. Evet hocam. 3 yumurta.
Ah.
Tereyağı, pul biber, kekik, tuz ve tava.
Evet hocam. Pul biber, kekik, tuz, tava.
Ne yapacağız?
Bu Erman usulü sahanda yumurta.
Neden dışarıdayız?
Çünkü normal bir şey yapmayacağız.
Nasıl bir şey yapacağız hocam?
Taş fırında yapacağız.
Allah Allah.
Ha.
İlk defa taş fırında yumurta yiyeceğim.
Taş fırın olmazsa Erman usulü olmaz.
Olmaz. Evet buyurun hocam gidelim.
Ha, buyur hocam.
Evet.
Gel bakayım. Etrafta bir de horoz dolaşması lazım.
Ya.
Ha bak bak bu onun evladı. Bak evlat gidiyor. Gidiyor. Evlat gidiyor hocam. Gidiyor. Kusura bakma. Biraz çocuğunu yiyeceğiz. Şimdiden böyle bir yağ koyayım ben bir.
Tabii tabii.
Yağ koyayım hocam. Şöyle.
Yeter mi hocam o?
Yetmez biraz. Önce
O hepsini hocam bol tereyağlı olsun ya.
bol, tamam hocam. Al seni mi kıracağım? Al. Koyduk mu? Şimdi bu tavayı alıyoruz. Küreğimizi de alıyoruz. Fırıncının küreği var.
Fırıncının küreği.
Bazı futbolcular var ya, fırıncının küreği daldırır gibi dalıyor.
Dalıyor. <laughs>
Dalıyor, kesiyor. Geri alıyor bak, ayağı alıyor sadece.
Tak tak.
Tabii bir bakıyorsun ayak.
Ha, bunun üzerine koyup gönderiyoruz hocam. Anladım şimdi o.
Ha bak harekete bak şimdi bak. Şimdi bunu bir ittiriyoruz hocam. Çok fazla ittirmeye gerek yok. Zaten şuraya kadar sıcak.
Bu havada bile bizim de şu anda kafamızda pişer hocam ya.
Ben de piştim doğru.
Ben de piştim hocam, ben de.
Ha. Gerçi burada da pişermiş de.
Şimdi tereyağlarımız orada yavaş yavaş erimeye başladı.
Olsun. Ha. Bak bacaya bak bacaya. Yanlışlıkla geçen Noel Baba geldi. Dedi oğlum nereye giriyorum lan ben? Dedim oğlum çık lan burada. Çık lan. Yanlış burası. Git, git başka yere.
Evet arkadaşlar.
Görüyor musun? Bak bak.
Oo.
2 dakikada.
Gör şunu gör arkadaşlar. Şuna bir yakın girin ya.
Bak hocam ben diyor eriyorum hocam diyor.
Fırıncının küreğini tuttum. Şimdi anlayacağım seni biliyor musun?
Şimdi bak.
Yumurtayı nasıl kırıyorsun ona bakacağım, anlayacağım seni ben.
Bak. Şimdi buraya vurmuş, şuraya vurayım.
Evet.
Vurduk mu? Bunu buraya koyduk mu hocam?
Öf.
Aldık bunu buraya vurdu.
İki tane yeter hocam bize.
<laughs> Evet. İki tane. Tamam.
İki tane yeter.
Şimdi bunu buraya koyduk mu? Bak şimdi hocam. Önce bir atacağız şu kekiği.
Kekik.
Atacağız hocam. Attık mı?
Evet.
Pul biberi aldık mı? Aldık. Bunu buraya attık mı?
Pul biberi de attık.
Onu da attık bak. Biraz da tuz ekleyeceğiz hocam. Çok fazla tuz atmayalım da. Tuz iyi bir şey değil ya. Şeker de iyi değil, tuz da iyi değil hocam. Bunu buraya koyduk mu? Hocam, şimdi zaten bu. Bu var ya.
Ha, göz yapmıyorsun hocam sen.
Ya yapmıyorum. Yapmayacağım onu.
Göz yok.
Tabii ben bunu biraz şöyle karıştır. Bu zaten bu içeride beni salın.
Helva gibi olacak, helva.
Salın diyecek bak. Eriyecek hocam. Şimdi gönderelim Uğur'cum.
Buyurun, buyurun.
Biraz daha içeri alayım da çabuk pişsin hocam.
Şimdi ne yapıyoruz? Bekliyoruz yumurtanın olmasını arkadaşlar. Ekmek elimde bekliyorum inanın. Hakikaten mis gibi koktu.
82 dakika sonra. <laughs> Simsiyah, simsiyah şaka.
Oldu mu hocam?
Oldu. Oldu.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi bismillah.
Hadi bismillah. Öf.
Böyle bir şey olabilir mi hocam?
Öf. Ya böyle bir şey olabilir mi hakikaten ya? Bir şey söyleyeceğim, böyle bir şey bekliyorum.
<laughs> Yemin ediyorum ben de beklemiyordum.
<laughs> Vallahi ben de.
Oo.
Şimdi bunu baba gömelim.
Merak ettim.
Biraz güzel köy usulü oldu. Harika bir yumurta oldu. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Buyurun efendim. Vallahi çok güzel olmuş ya. Evet arkadaşlar, harika bir yumurta oldu. Nerede yaptık yumurtayı? Taş fırında yaptık. Gerçekten efsane bir lezzet var. Biz şimdi bu yumurtamızı yiyelim. Haftaya yeni bir Emre Bol yollarda da buluşmak üzere. Hoşça kalın.